Hazreti Mevlana'nın 11. menkıbesi fakirlikten şikayet. Bir kimse geldi Hazreti Mevlana'ya geçim darlığından şikayet etti. Bunun üzerine Hazreti Mevlana o kimseye eğer sana azalarından birini kesip yerine 1000 altın verseler razı olur musun diye sordu. O da hayır, razı olmam dedi. Gözün, kulağın, elin, ayağın, burnun her biri yüz binlerce altından kıymetli mi? Evet efendim. Bunun üzerine Mevlana Hazretleri de buyurdu ki, ey kardeşim, madem ki razı olmazsın, niçin geçim sıkıntısından şikayette bulunursun? Fakirim diyorsun, bu kadar altından daha kıymetli azaların, uzuvların var iken, vücudun sıhhatte ve afiyette iken, niçin bunları sana bedavadan ihsan eden Allahu Teala'ya şükretmiyorsun? Allahu Teala eğer kulum elindeki nimetlerin şükrünü eda ederse ben de o nimeti arttırırım buyuruyor. Eğer şükretmezseniz elinizden alır, şiddetli azap ederim buyuruyor. Buna dikkat ediniz dedi. Hoşça kalın efendim.